Başlayalım. Videodaki bütün bunlar edilen yemekler hayvanlara veriliyordur. Agresif başladığım için özür dilerim. Merhaba. Didim Eşkıyası Sezon iki Bölüm altıya hoş geldiniz. Evet. Vay be. altı bölüm oldu ha. Sen de yakınlaştığımızı hissediyor, hissediyor, hissediyor musun? Diyor musun?
Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri.
Evet. Bugünkü yemeğimizde ekler var. altı tane. Ondan sonra tabii ki leziz salamımız var. Evet. Şimdi bir salamımızı açalım. Açılmıyor. Evet. Salamımız da bu şekilde. Siz görün diye daha da yakınlaştırayım.
And you don't seem to understand.
Connection terminated. I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name. But I'm afraid you've been misinformed. You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called.
Evet. Size özel bir güzel bir yemek yapacağım. Hiç benim elimden yemek yemeyi denediniz mi?
Evet, bunu böyle güzelce koyuyoruz gördüğünüz gibi. Sonra buna güzel bir tarif yapıyoruz. Gidiyoruz şöyle yavaşça biraz okşuyoruz. Sonra küçük bir parçalanıyor. Bu parçalarını ne yapıyoruz biliyor musunuz? Artıkları alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Ters çeviriyoruz. Ve evet. Hikayemize devam edelim. Şimdi
Ya oğlum ben bunu amına koyayım ya. Harbiden bu gerizekalı yani.
siz de bu tecavüz yolculuğunda başıma gelen
Yok değil mi güvenlikle ilgili?
Hı? Yok abi, görmedik biz buradan geçen hiç.
bizim nefret edenler bizden, bizi kıskananlar geldi bizden şikayet etti.
Şevşenko'ya Şevanko diyorum. Korkuyorum.
Ve sağımdaki çocuklardan sinir oluyorum. Arkada ses çıkarıyorlar.
Ananı sikim, bacını sikim, ölünü sikim, dirini sikim, var yoxunu sikim, nəslini sikim, qəbirdə yatanlarını sikim, ölənlərin ehsan surəsini sikim.
Ben de yeni buldum ha, güzel.
Neyse. Sizi yormak istemem. Hikayemize devam edelim.
Bunu video alsana.
Evet. Evet, baştan alıyorum çünkü hikayemizi böldü. Siz de bu zaman tecavüzlüğünde başıma gelen komik sağdakiler beni rahatsız etmeye başladı.
Aa, vallahi biliyorum. Vallahi biliyorum. Escort.
Sağdakiler beni rahatsız etmeye başladı. Anlıyor musunuz? Bu yüzden hikayemizi gene baştan almak zorundayım. Sinirlenmeye başlıyorum artık.
Ya sevgilisini korumuyor daha ya.
Birazdan kötü şeyler olacak.
Abi bana aynısını yapsalar ben kaçarım ama.
Siz de bu zaman yolculuğunda başıma gelen tecavüzlü ve ellemeli olaylara eşlik etmek isterseniz haydi.
Abi istediğini yapsın yine olsun. Üzerine para veririm.
Sikişe, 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 sikişe.
Aa aldık daha.
Sadece yazanı okuyorum. Yemeğimizi devam edelim. Yemeğimizi alıyorum. Siz de yandakiler sinir etmeye başladı mı? Ben de sinir etmeye başladılar. Çok sinirlendim. Çok sinirleniyorum. <laughs> Çok sinirleniyorum. <laughs> Neyse.
And you don't seem to understand.
Neyse yarın artık kalkıyorum.
Sağdakiler bugün iyi bir günüme denk gelmediler.
Tamam, sabahın altısında kalkıyorum.
Beni çok sinirlendirdiler.
Ee, şey bana.
Günlerini görecekler.
Evet. Kalk biz şeye gideceğiz. Gezeceğiz.
Sizce bunlara ne yapacağım? Görüyor musunuz?
Tepeye gideceğiz. Bir de Huzur'a gidelim mi lan denize sabahın altısında?
Evet, çok sinirleniyorum. <laughs> Başladı. Evet arkadaşlar.
Ya kanka o saatte ya.
Sizce benim elimden yemek yer miydi? Neyse, hikayemize devam edelim.
Görsene.
Evet. Şimdi devamında
Barış Reis en
salatalık açılır ve dünya ele geçirilir.
Açsana interneti.